İsmim Betül Bulguroğlu. Özmaksan Isı Sanayi ve Ticaret A.Ş firmasının yönetim kurulu üyesiyim. Dış Ticaret İstihbarat Merkezi bize doğru yol haritası çıkarabilmeyi öğretti. Bu da çok büyük bir zaman tasarrufu demek. Bize sunulan verileri okumayı, okuduğumuz verileri yorumlamayı ve bize göre doğru olanı seçmeyi öğreniyoruz. Yaklaşık 11 ülke ile ilgili bilgi topladık. Bu ülkelerin 5-6 tanesiyle ilgili olumlu gelişmeler var. Daha önce Sırbistan bizim çok fazla göz önünde bulundurduğumuz bir ülke değildi. Bu danışmanlık sayesinde Sırbistan'ı da biraz göz önüne almamız gerektiğini, orada da bizim için pastada bir pay olduğunu gördük. Bizlere ve Gaziantep'teki sanayicilere bu imkanı tanıdıkları için Dış Ticaret İstihbarat Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz.